Arkadaşlar merhaba. Kimimiz onu Platon, kimimiz onu Eflatun diye tanır. Bazı kaynaklar asıl isminin Aristokles olduğunu ancak geniş bir göğüs, geniş bir alın ve geniş omuzlara sahip olduğu, ayrıca iyi bir güreşçi olduğu için geniş anlamına gelen Platon isminin güreş hocası tarafından lakap olarak takıldığı söylenmektedir. Platon, dünyanın ilk üniversitesi sayılan kurumları arasında bulunan akademinin de kurucusu olup Sokrates'in öğrencisi ve Aristoteles'in de hocasıdır. Felsefe ve bilim tarihindeki pek çok tartışmanın temellerini atmış olan Platon'un size birkaç öğüdü var. Hazırsak başlıyoruz. 1. Bilirken susmak, bilmezken söylemek kadar çirkindir. 2. Sadece ölüler savaşların sonunu görmüştür. 3. Küçük şeylere gereğinden çok önem verenler elinden büyük iş gelmeyenlerdir. 4. Gözlemle, dinle, sus, az yargıla, çok sor. 5. Bilge insanlar konuşurlar çünkü söyleyecek bir şeyleri vardır. Aptal insanlar konuşurlar çünkü bir şey söylemek zorundadırlar. 6. Cesaret, tehlike karşısında akıl ve zekanın kullanılmasıdır. 7. Her şeyin en mühim noktası başlangıçtır. 8. Yazmak ruhun geometrisidir. 9. Boş bir kafa şeytanın çalışma odasıdır. Evet arkadaşlar, Platon kadim bilgisiyle kadim çağlardan bıraktığı bazı mesajlar böyle. Sizin de sevdiğiniz, beğendiğiniz filozofların sözlerini yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.